Arkadaşlar herkese merhabalar. Togg otomobilinizde nasıl televizyon izlersiniz? Şimdi size ondan bahsedeceğim. TV Plus biliyorsunuz artık TOGG'da sunulmaya başlandı. Haydi gelin nasıl TV Plus'ı yüklüyoruz ve kullanıyoruz? Şöyle bir bakalım. Şimdi öncelikle kontrol ekranınızdan Tru.Store uygulamasını yukarıya sürükleyerek öncelikle uygulama mağazasının açılmasını sağlıyoruz. Burada uygulama listesinden sağa çekerek Turkcell TV Plus'ı buluyoruz. D-Smart Go'da da izleyebiliyorsunuz ama üyelik girişi vesaire biraz daha uzun sürüyor. Evet. Şurada Turkcell TV Plus var. Yükle diyeceksiniz. Ben önceden yüklediğim için şu an hazır durumda. Sonrasında TV Plus uygulaması bu şekilde kontrol ekranınıza gelecek. Bunu sürükleyip yine ana ekranınızda istediğiniz ekrana bırakıyorsunuz. Evet, bu şekilde Turkcell TV Plus artık Togg otomobilinizde açılıyor. Tabii bu sürücüye en yakın olan ekranda sürüş halinde kullanamazsınız. Şu an park modunda olduğum için bunu şu an çalıştırabiliyorum. Ama orta ya da en sağ ekranda sürüş halinde de çalışmakta. Buradan istediğiniz herhangi bir kanalı seçerek mesela NTV seçelim. Evet, şu anda
Emlak Konut Güvencesi ve Aydur İnşaat ayrıcalığıyla.
bu şekilde NTV açıldı. Yine farklı kanalları da seçmek mümkün.
Avantajlı tatil fırsatları Turistika'da. Turistika, tatil aşkına.
Buradan kanal listesine girerek hızlı bir şekilde mesela Habertürk'ü seçelim.
Kendi çıkarlarından dolayı, kendi hamlelerinden dolayı bu adımı attı.
Bu şekilde
ABD'ye fırsat yaratmak için değil ama ABD'nin bu olaylardan çıkarttığı fırsattan bahsediyoruz.
artık otomobilinizde televizyonunuz var arkadaşlar. Böyle en sağ ya da orta ekrana çekerek de rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Putin bunu özellikle bunun için atmadı. Diğer taraftan işin bu eskalasyon